Konular uzun konular. Eğer 40 dakikaya bölersem herhalde 2-3 seneye yayılır biliyorsunuz. Benim de 2-3 sene dışarıda kalma gibi bir şeyim yok yani. Hani ve şu an 6 ayımı doldurdum. Yakındır yani. Hani bekliyorum zaten. Şimdi bir de istiyorum ki bu şeyi bitireyim. Hani öncekinde niyet ettim, Allah Azze ve Celle nasip etmedi. Normalde ben genelde derslerimi 40 dakika 45 dakika yapıyordum biliyorsunuz. Fakat bu seri başladı başlayalı biraz şeyimizi çiğnedik. 1 saat 1 saat 10 dakikaya çıkıyor derslerimiz. Sebebi de çünkü kardeşler konular uzun konular. Eğer 40 dakikaya bölersem herhalde 2-3 seneye yayılır biliyorsunuz. Benim de 2-3 sene dışarıda kalma gibi bir şeyim yok yani. Hani ve şu an 6 ayımı doldurdum. Yakındır yani. Hani bekliyorum zaten. Şimdi bir de istiyorum ki bu şeyi bitireyim. Hani öncekinde niyet ettim, Allah Azze ve Celle nasip etmedi. <clears throat> Bu sefer inşallah istiyorum ki bazı şeyleri söyleyeyim. Çünkü Müslümanlara zarar gelmesin. İşte efendim biraz daha dikkatli olalım diye. Hani bazı şeylere dikkat ettikçe bazıları azıyorlar, azgınlaşıyorlar. Yani hani Müslümanlar şu şu konuları konuşursak bunun Müslümanlara faydası yoktur. Belki daha fazla kafirlerin işine yarayacak diye sükut ettikçe bazıları da zannediyorlar ki anlatmış oldukları din, dinin ta kendisidir. Bundan başka hiçbir şey yoktur. Tabi dini 30 risale üzerine kurulmuş, 30 risaleden başka kitaptan haberi olmayan, sadece Hanbeli mezhebini bilen, onun dışında hiçbir şeyden haberi olmayan ve konuştuğu bütün konularda icma nakleden insanlar için bu böyledir. Fakat olaylara etraflıca farklı delillerin, farklı yaklaşımların olduğunu da bilinmesi lazım. Çünkü kardeşlerim, yani maalesef hani ben İbn Teymiye'den bir şey aktarayım inşallah bu konuyla alakalı size. İbn Teymiye Fetavada bir böyle 28. ciltte hayızlı kadının tavaf etme meselesini anlatıyor. Yani hayızlı kadın tavaf edebilir mi edemez mi? Tabi uzun uzun anlatıyor meseleyi. Sonra diyor ki şüphesiz ki hüccet nas, icma ve bu ikisinden çıkandır. Şüphesiz ki hüccet, nas, icma ve bu ikisinden çıkandır. Yani bundan istinbat edilmiş olan delildir. Alimlerin sözü hüccet olmaz. Alimlerin sözünün delilinin zikredilmesi gerekir. Alimlerin sözü kendi başına hüccet değildir diyor. Sonra diyor fakat sadece belli adamların kitapları ve sözleri üzere yetişenler bunlara hüccet ikame etmek çok zordur diyor. Yani hani başka bir şey duymadıkları için hayatlarında adama ne anlatırsan anlat adam anlamıyor yani. Hani sen ne söylersen söyle adama, yani ben onu bunu bilmem diyor adam. Hani falanca alim demiş ki bu konuda icma var. Filanca alim demiş ki bunun zıddını söyleyenler işte haricilerdir. Bu haricilerin bidatleridirler diye. Tabii ki siz de görüyorsunuz kardeşler. Bir de ben bu konuda niye şeyim? Çünkü zamanında kendim de kandırıldığım için. Yani hani şimdi Nasrettin Hoca gelmişler, geçmiş olsun geçmiş olsun. Demiş bana eşekten düşen birini getirin. Yani ancak o benim halimden anlar diye.
Zamanında biz de kandırıldığımız için hani bazı insanların mücadelesine vesaire güvenip onların söyledikleri muhtemelen doğrudur. Yani hani herhalde adamlar araştırmadan etmeden bir şey söylemezler diye işte yavaş yavaş Allah'a hamdolsun kurtuluyoruz. Yani hani uzun bir zamandan beridir Allah Azze ve Celle bizi bundan kurtarmış oluyor diye. Onun için hani biraz bu şeylerimiz uzayabilir, bu derslerimizin süresi uzayabilir. Hakkınızı helal edin inşallah. Birincisi dediğimiz gibi meseleler uzun, ikincisi kavim anlamıyor yani. Hani mecbur biraz uzun anlatmak lazım ki mesele anlaşılsın inşallah.
Biz sizden ve Allah'ın dışında ibadet ettiklerinizden beriyiz.